Öncelikle tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Instagram'da Minecraft'ta Ben 10 modu yeni gelen arkadaşlar birkaç tane Ultimate'e bakacağız. Birkaç tane arkadaşlar uzaylımız var. Arkadaşlar video geçmeden önce videoya hype atarsanız gerçekten çok sevinirim. Videonun etkileşimi açısından bu çok çok iyi oluyor. İsteğe bağlı arkadaşlar katıl alabilirsiniz. Bana destek amaçlı. İkinci kanalıma da abone olursanız arkadaşlar gerçekten çok sevinirim. Oraya da kazanlı güzel içerikler yapmayı planlıyorum. Hatta arkadaşlar yeni bir video at gidip de bakabilirsiniz. Öyleyse hadi videomuza geçelim efendim. Evet arkadaşlar başta görmüş olduğunuz gibi bugün sizlerle birlikte Ben 10 modu yeni gelen arkadaşlar birkaç tane güncellemeye bakacağız. Arkadaşlar modda tekrardan gezinirken birkaç tane yeni uzaylı ve arkadaşlar yeni ultimate'lerimiz gelmiş. Sonunda arkadaşlar kaç videodur istediğim İnsanazor Ultimate'i sonunda gelmiş. Her videoda arkadaşlar <laughs> biliyorsunuz ki Ultimate İnsanazaur, Ultimate İnsanazaur istiyordum. Sonunda Ultimate İnsanazaur da gelmiş. Hemen size arkadaşlar şöyle Ultimate'leri göstermeden önce arkadaşlar hemen iki tane bir uzaylımı göstermek istiyorum. Yeni diyebileceğimiz. Arkadaşlar yeni uzaylılarımızdan biri şöyle görmüş olduğunuz gibi Rebirth'daki güncelleme arkadaşlar. Şöyle bir hemen bir dönüşelim. Ve arkadaşlar böyle yani normal güncellemeyle farklı bayağı tipi. Zaten bu bayağı kaba duruyordu. Ben bunu sevmiyordum. Diyordum lan yeşilken niye bir anda mor oldu? Ben 10'in rengi mor bile değil falan diyordum. Bu gene arkadaşlar aynı. Şöyle arkadaşlar V'ye bastığımız zaman şöyle ışın atıyor. Gözünden midir artık neyse. O boşluktan ışın atıyor. V'ye bastığımız zaman arkadaşlar şöyle görmüş olduğunuz gibi yere yapıyor işte. Tek hücre gibi oluyor. Fall damage yememesi lazım mantıken böyle olduğu zaman. Bakalım. Aynen yemiyor. Peki normali yiyor mu? Ona da bir bakalım. Normal de yemiyor. Niye ben öyle dönüşeyim ki o zaman? Neyse arkadaşlar neymiş? Neyse şöyle görmüşsünüz bir arkadaşlar elini dikenli hop yapıyor. Şöyle arkadaşlar bunlar ne kadar bir hasar veriyor bir onları deneyelim. Ben bir iron golem alalım. Demir golemimize şöyle bir alalım. Şöyle şunu bir koyalım. Bir tane vuralım bakalım. Böyle çok ooo sakin ol, sakin ol. İyi güzel. İyi de vurduk ha. Arkadaşlar bir tane paratoner alırsanız yaparsınız veya bir yerden bulursanız hemen şöyle size bir göstereyim. Bir arkadaşlar güncellemede olduğu gibi üstüne gelip M basmamız lazım. Şöyle görmüş olduğunuz tipimiz böyle bir şey oldu. Omnitrix kafamda şöyle bir göstereyim. Serbest kameradan. Şöyle kafamızı görmüş olduğunuz gibi. Şöyle arkadaşlar bir tane koyalım şuradan. Bu elektrik atıyor, elektrik. Şöyle elektrik çarpıyor. Yıldırım da çarptırabiliyor belli bir zaman aralığında. Oha! Uçabiliyor mu? Uçamıyor. Niye uçamıyor bu? Gelme, uzaklaş, uzaklaş. Kolaydı. Basitsin oğlum. Şundan da hemen bir kurtulalım bir şöyle. Dönelim de. Böyle suyun içine bırakalım şunu. V'ye bastığım zaman uçuyor mu acaba? Uçmuyor da bayağı hızlı gidiyor. Bir uçamıyor ya. Doğru, tek hücre değil pardon. <laughs> Her uzaydan uçmasını bekliyorum. Ben ne kadar değişik bir adamım. Şimdi arkadaşlar hemen diğer uzaylımız olan Pepsi adama da geçelim. Evet oyunda Pepsi adam var. Onu da hemen size şöyle göstereyim. Omnitrix dik kapı. Şunu da bir takalım. Şöyle arkadaşlar Pepsi Man görmüş olduğunuz gibi burada. <laughs> Tipi böyle bir şey. Hemen şöyle bir dönüşelim. Dönüştüğümüz zaman arkadaşlar tipi böyle.
Şöyle bir öbür taraftan bakalım. Bir böyle arkadaşlar. Skill'lerini açmış olmam lazım yanlış hatırlamıyorsam. Ve hızlana da biliyor. Şimşek hızı gören sancak. Şöyle hemen skill'lerini de bir açalım. Değişik şeyleri var. Uçabiliyor mu? Uçamıyor. Arkada müzik çalıyor. Fall damage alıyor mu? Almıyor da lütfen. Almıyor, güzel. Bu müzik telifli olabilir. Bu müzik telifli olabilir. Bu müzik telifli olabilir. Bu müzik telifli olabilir arkadaşlar. <laughs> Kusura bakmayın. Böyle yapalım arkadaşlar bir. Son skill neyle kullanılabiliyor? Deli gibi acıkıyorum ama ha. Bayağı da hızlı koşuyor ama onu bak sevdim. Bir hemen arkadaşlar bir diğer skill'lerine bakalım şunun. Şöyle bir elma gömelim, altın elma. Oh, yarısını aslanıma. B'si kola atıyor. Bayağı da herhalde canı gitmiyor bayağı ve bayağı da iyi vuruyor şimdi ha. M'si ne yapıyor? Ultimate Pepsi Man. Bu uzaylı X'e niye benziyor? Böyle arkadaşlar Ultimate'e falan dönüşemiyoruz ama burada özel Ultimate modu var bunun. Ve kalbi hayvan gibi altıyor. Neden? Altıyor. <laughs> Neden böyle bir şey var? Ne? Lan Warden'a 2 attı. Bu ne? Oğlum bu Pepsi Man niye bu kadar güçlü? <laughs> Oğlum ya Pepsi Man niye bu kadar güçlü lan harbi? Herhalde ölümsüz bir de. Onu da bir deneyelim. Bakayım normal kalplerim gidecek mi? Vur bakayım bana aslanım. Vur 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 vur. Oğlum çok az vuruyor lan. Ölümsüz. 4 vuruşta golemi bile öldürebildi. Ultimate uçabiliyor mu? Uçabiliyor. Oğlum bu uzaylı X oğlum bu. <laughs> Pepsi Man değil, uzaylı X. <laughs> Ya ben bu kadar bunun güzel ve eğlenceli olacağını hiç tahmin etmemiştim arkadaşlar. Ben bunu baya baya beğendim oğlum ya. Pepsi Man dışında arkadaşlar dediğim gibi şimdi en sevdiğim ana geldik sonunda. O muhteşem ana. Sonunda Ultimate Titanosaur'a dönüşeceğim. Ben Wave istiyorum, Wave'i de verin bana. <laughs> Böyle arkadaşlar saatimizi takalım. Arkadaşlar biliyorsunuz ki kanalımda ilk tanıttığım bir Ben 10 modu vardı. Onu da gidip izleyebilirsiniz. O modda her şeyin ultimate'i vardı. Yani serideki herkesin ultimate'i vardı. Ve bayağı dolu dolu bir moddu. Fakat arkadaşlar bu mod nedense gözüme daha bir güzel gözüküyor. Daha böyle bir gerçekçi duruyor. Böyle baksana şu animasyonlara. Baksana şu animasyona. Tabi buna dönüştürdü. Böyle bir dönüşelim. Şimdi arkadaşlar lafı fazla dolandırmadan hemen böyle bir dakika arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle görmüş olduğunuz gibi İnsanazor'a dönüşelim. İnsanazor şimdi Ultimate'ine dönüşeceğim bebeğim. Skill'leri açık mı? Açık da bunları nasıl atacağım bilmiyorum ya. Hadi baktır onlar. Evet arkadaşlar hazır mıyız? Hazır mıyız? Basıyorum, bastım. Ultimate İnsanazaur. Hayat kime zor? İnsana zor. Bu espriyi yapmadan olmaz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar hemen şöyle bir skill'lerini deneyelim. Hemen şöyle bir aşağı atlayalım. Fall damage yememesi lazım mantıken. Yemez tabii ki de. Şimdi gel golem yeğenim buraya gel bakayım sen. Şimdi V'si topuzla vuruyor galiba. Bak. Sen bir öl bakayım. Topuzla vuruyor. B'si ne yapıyor? B'si yere vuruyor. Heh, M'si. Tamam arkadaşlar şöyle görmüş olduğunuz gibi.
Geber. Bunu yapabileceklerini hiç düşünmemiştim ha. Baksana oğlum. Yani cidden bunu yani yaptınız mı? Baksana. Abi çok basılı tutunca animasyon yiyor ve çok basamıyoruz. Uçamıyor da. Ya niye uçamıyorsun oğlum sen? Ayıp değil mi ya? Bunun ama ultimate'i kadar bak. Ultimate'i aşırı havalı. Oğlum şu modellemeyi kim yapıyorsa eline koluna sağlık. Bu tip ne oğlum? Bu güzellik ne? Şunun endamına bir bak ya. Baksana oğlum. Arkadaşlar kusura bakmayın. Çok hüzünlendim. Ne zamandır görmek istiyordum bunu. Şimdi arkadaşlar hemen bir diğer ultimate'imize de geçelim. Çok şükür bir tane ultimate'imiz yok. Master kontrolü verelim ama şimdi kendimize. Şuradan master kontrolü verelim. Şuradan arkadaşlar Cannonball. Cannonball'a dönüştük. Şimdi bütün bisküvilerini bir açalım. Bu aynı diye biliyorum. Değişmediyse. Gerçi ben bunu gösterdim, onu bile hatırlamıyorum ki. <laughs> Hızlanı diyor da bu nerenin hızı abi? Nerenin hızı bu? Herhalde şunun hızı oluyor. Bakalım bir neyesi neymiş? Oha. Bayağı yükseğe çıkıyor. Ya şu anda bir göz kararı bakmış olduk arkadaşlar. Arborian oğlum bu nasıl isim ya? Heh, tamamdır gençler. Muah, mükemmel isim oldu. Ben bilmem. Benim zamanında ben izlediğim zaman televizyonda Yıldırım topu diyordu. Yıldırım Gül'e demiyordu bende. Ya da diyordu, benim şansıma <laughs> olabilir. Şimdi gençler hemen Ultimate'e şöyle bir dönüşelim. Vallahi yemin ediyorum karizma. Şu tipe, şu endama bir bak. Bak oğlum bak. Yürüyüşe bir bak. V'sine bastığımız zaman şöyle top oluyor. Şöyle birkaç tane bir spamlayalım. Bir dakika. Yeğenim gel şöyle. Tamam. Şöyle. Lan. Slime gibi ezildiler. Bayağı da vuruyorlar ama ha şimdi. Haklarını yememek lazım. Gel buraya. O hepsine çarpabiliyor. Kere daha da olsun göstereceğim de. Lan. Hepsi ölmüş. Neyse yapacak bir şey yok arkadaşlar. Evet. Kaderleri buraya kadar. Oğlum şunun tipi bak. Böyle skill'lerimiz de var. Böyle kalkan yapıyor. Ha, hemen deneyelim, hemen deneyelim. Lan dur yanlış. Vurma vurma. Vuramıyorsun değil mi? Vuramıyorsun değil mi? Vurabiliyor, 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 vurabiliyor. Oldu lan, oldu lan. Üstünde kalırsam böyle kalıyor. <laughs> Kolaysın, kolaysın, kolaysın. Negatif değil. Oh. Bunun böyle olduğunu pek zannetmiyorum. Galiba yanlış bir şey yaptım. Aman. Ya da doğrusu bu, ne bileyim. Şimdi gençler gelelim bir diğer uzaylımızın. Şimdi gelelim arkadaşlar bir diğer uzaylımızın ultimate'ine. Hemen size şöyle göstermek istiyorum. Buradan arkadaşlar geliyoruz. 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 Bir dakika, onun ultimate için arkadaşlar şöyle yapmamız lazım. Lan köpeğin ırkı neydi lan? Dur öğrenebiliriz, öğrenebiliriz. Bakın şimdi çok zeki bir insan olduğum için şimdi internete bakmaya üşeniyorsunuz, tamam mı? Şunu çıkarıyorsunuz. Geliyorsunuz yaban köpeğe dönüşüyorsunuz. Bunu oğlum okuyamıyorum. F4'e basalım. Heh. Zeka görüyor musunuz? Ya? Zeki olunca böyle oluyor. Bunu da bir çıkartalım. Kendi ultimate sonradan. Neyse şunu bir tak. Şimdi hemencik onu bekleyelim. Ya eklenmiyor böyle Öf, öf, öf. Hep uğraştırıyor, hep uğraştırıyor, hep uğraştırıyor. Maalesef zekam pek işe yaramadı arkadaşlar, özür dilerim. Şimdi rastgele çevireceğiz gelene kadar. Bu ne lan? Oğlum bu ne? <laughs> Saiyan mı? Hadi canım. Aa, aa. <laughs> Oh, Super Saiyan. Oh. <laughs> Super Saiyan niye var? Bu buna ne kadar vuruyor? Çok vuramıyorsun hocam. Sen Super Saiyan değil misin? Bunun bari çok vursun. Çok vuruyor da hasar yiyor ya. Uçabiliyor mu? Uçabiliyor. Gan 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 gaçi gan can. Gun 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 can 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 can. Nazu bazu kanawa. Şöyle shift'e basak da geri eski halimize geri dönebiliyoruz. Lan bunu nasıl buldum ben? Helal, helal olsun bana. Sonunda buldum arkadaşlar. Çok şükür. Şöyle hemen <laughs> ben şöyle bir yaban köpeğe dönüştük arkadaşlar. Şöyle hemen bir skillslerini açalım. Şöyle yakışıklı bir skilllerini açalım. Hızlandı hızlandı bak he. Şşt, lan o. Dayanıklılığı mayanıklılığı arttı bak. Şöyle duvara tırmana tutunabiliyor mu yeğen? Evet. Nerede onlar? Oğlum çok güzel alan da kazıyor ha. Allah. Hem kendi atıyor. Zıplayabiliyor. İyiymiş. Şimdi geldik bunun asıl arkadaşlar şeyine, ultimate'ine. Normalde arkadaşlar bunun böyle bir tane ultimate'i var biliyorsunuz ki. Şöyle beyaz bir şey. Ama ve lakin bizim şimdi dönüşmek istediğimiz şey buradaki ultimate. Maşallah iki tane ultimate'i var. Bu arkadaşlar kırmızı olan ana serideki. Şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Bunun skill'leri de aynı galiba diye biliyorum. Bunu da koyduk. Z'ye basıyoruz. Böyle bir kemiriyor, bir şey yapıyor. Yan atıyor. Kazıyor. Düş aşağı yeğenim. Aa, ne oldu lan? He? Ne oldu? Oha. Çok vuruyor. Çok vuruyor. Bunun zıplaması böyle. Diğer yaban köpeğe göre, normal yaban köpeğe göre biraz daha fazla zıplıyor. Yeni özellikleri nelerdi lan? Böyle bir çift ultimate oldu. Oha. Abi çift ultimate oldu. Oha, iki skill'i var şu anda. <laughs> Gene aynı ama. Bir tek bu böyle pençe atıyor. Aynı. Şu anda birleştiririm ama nasıl yaptıysam bilmiyorum. İç içe geçtiler arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. İç içe geçtiler. Nasıl yaptım ben de bilmiyorum. Evet arkadaşlar, bugünlük de videomuzu buraya kadar olsun. Bugün elimden gelince arkadaşlar yeni güncellemeleri tanıtmaya çalıştım. Ya arkadaşlar bana soracak olursanız ben gene her zamanki söylediğimi söylüyorum. Baya baya beğendim. Sonunda arkadaşlar Ultimate İnsanazaur'a dönüşebildik. Ve Pepsi adam onun Ultimate'i niye bu kadar güçlü onu anlayamadım. Yani aşırı aşırı güçlü. Adamın direkt kendisi bile güçlü. Bir meme karakteri olduğu içindir galiba. Super Saiyan da var arkadaşlar. Goku var da değişik Goku. Yamuk bakıyor. <laughs> Evet arkadaşlar videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğenseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı, kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Hadi o zaman diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.